Mermak C N C Market'i videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda altı, sekiz ve on kanallara sahip çeşitli sigma profil parçalarından yirmi çarpı yirmi altı kanal geniş köşe bağlantı parçasını anlatacağım. Geniş köşe bağlantı parçaları adını montaj aldığı profilden almaktadır. Geniş köşe bağlantı parçalarını T somun ve civata ya da tırtıllı somunlar yardımıyla bu şekilde montajını sağlayabilir, profillerinizi montaj edebilirsiniz. Dilerseniz daha farklı ebatlardaki geniş köşe bağlantı parçalarımızı sitemiz üzerinden bulabilirsiniz. Mermak C N C Market ürünlerimizi Mermak C N C Market'inde bulabileceğiniz diğer aksesuar ve bağlantı parçalarıyla da zenginleştirebilirsiniz. Diğer ürün ve aksesuarlarımızı görmek için lütfen Mermak C N C Market'ini ziyaret ediniz. Dilerseniz de satış danışmanlarımızdan detaylı bilgi almanızı öneririz. Mermak C N C Market'i iki şekilde satış imkanı sunmaktadır. Perakende satış ve toptan satış. Perakende satışta online sitemiz üzerinden alışveriş yapabilir. Dilerseniz kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerimizden birini tercih edebilirsiniz. Toptan satışta ise firmamızı ziyaret ederek dilerseniz de satış danışmanlarımızdan detaylı bilgi alarak alımınıza uygun iskonto seçenekleriyle ürünlerimize sahip olabilirsiniz. Mermak C N C Market'i iyi günler diler.